Hayır lan mal, bu şey film karakteri.
Ordura mı benziyor?
benziyor ama Benziyor.
Hayır ben değilim ya.
Aynen.
Ben değilim amın bak.
Ha Ordur'a da benziyor. Eray'a da benziyor.
Neydi?
Göbeği var oğlum ikisinde.
Neydi hızlıca? Neydi?
Ben dedim ya. Yazma baktın mı dedim.
Dedim ya.
Ne dedin?
Krampon niye giymedin dedim.
Oğlum yoruldum harbiden dediğim gibi ya.
Tamam.
Bir de zor giyiliyor oğlum bu krampon ya. Chat vardı dur göstereyim bak bunu aldım. Biz galiba buna bakmıştık. Bak,
kaç bine?
Kaç paradır sence bu?
3000.
2590.
5000 5400.
Ha.
En az Predator bu 7500.
O Predator.
Bu mu?
Söyleyeyim mi fiyatını? Ben söyleyeyim mi fiyatını?
3250.
Yo. Söyle Emir.
1900 lan.
2800 lira.
2800 lira.
Ya. Onun 4.5 falan vardır bence.
Eray bir şey diyeceğim.
Hangi
Hangi AVM'den aldın?
Akasya'dan aldım.
Tamam, yarın Akasya'dayız.
Bana ne?
Salak bunu alırken sen yok muydun?
Ya.
Bana ne oğlum, yoruldum yoruldum ben çıkmıyorum dışarı. Bırakın lan beni.
Lan mal, yarın maç yok mu?
Nasıl dışarı
Yok, Cumartesi.
yarın değil. Cumartesi.
Cumartesi o.
Nasıl?
Yalancı Emir 2900 almışım.
Pardon 100 lira.
Arkadaşlar ben Yok ama ben oynayacağım dediğim gibi ya.
2899 TL.
Bu form
Baran atıyorum sana yeri, adresi, saati.
Şöyle söyleyeyim, bu form büyük ihtimalle Bir haftaya falan düzelir yani.
İso bana da at.
Bir haftayı da maç yaparız zaten. Okey. Hani Sağda solda şey haberleri çıkmasın yani, anladınız mı?
Evet.
Eray sakat, oynamaz mı oynamaz haberleri çıkmasın hocam. Hadi bakalım. Şimdi o klavyenin ananı...
Emir Özer'e baksana.
Pardon.
Evet.
Hocam videolar nerede? Videolara geçelim. Oradan oyunlara kayalım hadi.
Bir de son yazda
Maç ne oldu bu arada?
3-1.
3-1 devam ediyor. Dakika 83,16.
Aa biz chat'e hediye vereceğimiz formayı harbi ne zaman verelim lan bu arada?
Ben onu dedim, gösterdim mi? Göstersene onu.
Yo
Bir şey diyeceğim. Yayında mı yapacağız onun çekilişi başlatacağız? Şeyde mi? Discord'da filansa antrenman yayında başlatalım.
Evet, bence de.
olabilir.
Eray bir fikrim var.
Evet. Kanka şu klavye kimden geliyor?
Baran
Baran'dan.
Ha.
Bence maç günü, gerçek maç onun olduğu gün yapalım.
Tamam.
Ve bütün oynayanlar imzalasın formayı, öyle verelim.
Kanka bizim imzamızı istemezlerse ne olacak?
Doğru.
Belki adam istemeyecek.
İsterler bence.
Adam belki adam belki mesela senin imzanı istemiyor amına koyayım.
Abi o zaman şey...
Tamam o zaman isteyene veririz.
Anıl
Ha, o zaman isteyene mi veririz?
O zaman şey yapalım mı?
He. He.
2 günlük açalım. Yarın bizim cumartesi bizim şey idman yayını bitince çekilmiş olur. 9'da
Niye o yayında olan olsun amına koyayım. O yayına gelenler alsın. Niye?
Bence de o yayında Discord'da başlatırız.
Allah Allah, delirtmeyin lan adamı.
3 kankası etiketlerler.
3 kankalarını etiketlerler harbi. Tamam hocam onu bir ayarlarız ya dediğim gibi. Maç bitti mi lan Fener maçı? Ha, 3
Hayır abi.
Abi 84,25.
Ben dedim oğlum kazanacağız diye. O zaman Videolara geçiyorum.
Abi sen çok öndesin ya.
Ne varmış bugün?
Geçelim abi.
Kayı Çenet varmış bugün. Kayı Çenet. Ruhi Çenet varmış.
Kayı Çenet varmış.
Kayı Çenet'i izliyoruz mu?
Hakkımda bilmediğin 33 gerçi izleriz.
Herkese
Bilmiyoruz da. Kim var daha söyle. Madara olmadık.
Hepsini atmışsın sen bilirsin değil mi?
Öyle mi?
Uğraşın.
Var özelinde var.
Tamam.
Alp.
Sen konuşma lan. Amına kodum Flamor'u.
Özeline bak.
Ha şerefsiz Flamor.
Bekir Penis ne? Tamam onları açarız hep birlikte ya hadi.
Ben niye şerefsiz oldum?
Ruhi abiyle başlıyorum ben izninizle.
Ok.
Başla, izin verdim.
Ekran.
Sana izin verdik oyna.
Var ya sana bir yumruk atarım. Bak beni delirtme ha.
Hadi izle hadi.
Sana osururum lan.
Tamam. Senin osurdan ne olacak? Kürdan. 40 kilo bir şey bana osuracağım diyor. Gel ben seni bir osurayım da bir o gaz sıçmasından öl amına koyayım bir.
Spora baksana, kasıma bak. Bak bak.
Bir dakika bir dakika.
Baksana.
Sen spora gittiğin için mi yayına öyle giriş yaptın?
Nesi?
Bak bakayım mı?
Allah'ım bir şükür sana.
O ne lan? O pirzola mı lan onu? Ben onu normal pirzolaların niyetine yiyorum ben onu.
Eray sumo'ya geliyor mu?
Manyak.
Ne sumosu?
Sumo güreşe var mısın?
Yok
ben de öyle Eray'dan dayak yemem ha. Sumo var mısın güreş?
Dayak yemem. İzliyorum.
Merhaba, ben Ruhi Çenet.
Merhaba.
Zaman ilerledikçe hayatlarımızda pek çok şey değişir. Uzun bir süredir yapmadığım soru cevap videosuna hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Bugün size evimden sesleniyorum. Sorularınız cep telefonumda gözüküyor. Teker teker okumaya çalışacağım. Hiç unutamadığım bir keşfin var mı? Lut Çölü'ndeki 71 santigrat derecedeki dünyanın en sıcak bölgesi olan Gandom Beryan'da yürürken herhalde burada başka hiçbir canlı yaşamıyordur, gezmiyordur diye düşünmüştüm. Okuduğum popüler bilim sitelerinde de öyle olduğu yazıyordu. Eremia file canlısının bir alt türünün orada yaşadığını gören ve belgeleyen ilk kişi olduğum için çok mutluyum. Şimdiye kadar gittiğin yerler arasında seni
Bir dakika lan, bunu Ruhi abi mi şey yapmış?
Evet.
Belgelemiş.
İlk.
Dünyaya.
CCC işte oğlum Türk'ün gücü be. Yürü be.
Helal olsun be.
Yani bunlar aslında nasıl derler? Gündem olması gerekirken çok farklı bambaşka konular gündem oluyor ama dur bakalım hayırlısı. Ruhi abime helal olsun valla. Bu güzel bir şey hocam.
Seni en çok etkileyen hangisiydi? Dünyanın en tehlikeli yolu olan Karakurum ölüm geçidinden geçerken, dağları tırmanırken neredeyse her köşede bir insanın hayatını kaybetmiş olma ihtimalini biliyor olmak ve o adrenalini yaşamak beni çok etkilemişti. Dünyanın en fakir ülkesi Burundi'de ise şehirler arası yolculuk yaparken bir arabanın çarptığı köpeğin aç çocuklar tarafından sırtlanılıp yenilmesi için götürülmesi beni en çok üzen olay olmuş. Özel hayatını neden çok fazla paylaşmıyorsun? Daha çok belgesellerimize odaklanmayı tercih ediyorum. İşlediğimiz konularla çok alaka kurmadığımdan dolayı paylaşmadım. Ancak bu videoda bahsedeceğim. Tehlikeli yerlerde çekim yaptığınız içerikleriniz var. Ben izlerken bile tedirgin oluyorum. Bu yerlerde başınıza gelen olaylar, yaşadığınız korku dolu anlar oldu mu? Kanalın temel konsepti sınırları zorlamak, tehlikeli aktiviteler yapmak değil. Fakat bazı konuları görsel açıdan belgelemeye çalışırken ekibimle birlikte pek çok serüvenle karşılaşıyorum. Azerbaycan-Ermenistan arasındaki 2020 Dağlık Karabağ Savaşı'na katılmıştım ve 50 metre arkama top düşmüştü.
Yine aynı bölgede mayınlı araziden yürümek zorunda kalmıştım. Tabi tüm bunlar o anki adrenalinden dolayı riskli hissedilmiyor fakat hayati risk taşıyor. Gezip gördüğün yerlerden en beğendiğin yer neresiydi? Tanzanya'da yapılmış akraba evlilikleri nedeniyle dünyanın geri kalanına kıyasla 12 kat daha fazla albino çocuk dünyaya geliyor ve orada bazı insanlar albinoların çok beyaz olmalarından
Biz dün savaş kazandık ha. Erasmus o ne demek lan? Azerbaycan Kazandı mı?
Kazandı.
Evet, Azerbaycan kazandı.
Savaş.
Allah Allah. Nasıl yani?
Koymuşuz. CCC.
Helal olsun.
Harbi mi diyorsun ya? Vallahi ben görmedim hiç.
Baya yakından takip ettim mevzuyu.
Keşfetimi hiç vallahi görmedim hocam. Güzel vallahi, ne güzel.
Dolayı kol ve bacaklarının kesilmesinin ve yenmesinin Birçok hastalığa şifa olduğuna inanıyor.
Oğlum, o ne?
Birçok katliam yaşanıyor. Korunma altındaki bazı albinoların tutulduğu, korunduğu köye gitmiştim ve bu masum insanların, çocukların tatlı köyü en beğendiğim yer oldu. En zorlandığım belgesel videosu hangisiydi? Dünyanın en soğuk yeri Yakutistan'da çektiğimiz belgeselde ne kadar kalın giyinirsek giyinelim dışarı çıktığımızda 5-10 dakika dayanabiliyorduk ve hemen bıçak batması gibi acılarla karşılaşıyorduk ve kameralarımız soğuktan dolayı sürekli kapanıyordu. Bataryaları değiştirmek zorunda kalıyorduk. Nefes alamadığımız bir video oldu. Neden bu kadar az video atıyorsun? Bir ara 6 ay video atmadığını hatırlıyorum. Bazılarınız biliyor, benim bu kanalın dışında yayın yaptığım yabancı dillerdeki 10
Discover with Ruhi Çenet, Ruhi Çenet Espanyol, Ruhi Hindi.
Çok kanal var çok.
O ne oğlum lan? Lan az buzda değil ha takipçileri.
İzlemeleri çok iyi.
Abo.
Allah bereket versin.
Parayı
15 kanalım daha var. Dünyanın en çok konuşulan dillerine içeriklerimizi uyarlayarak dünya genelinde 2 milyar izlenme elde ettik. Kısa bir süre içinde oldu bu.
2 milyar
Ancak bu süreç beni ve ekibimi çok fazla yoruyor. YouTube üzerinde büyük kitlelere ulaşmak nasıl bir his? Başardım duygusunun senin üzerinde etkisi nedir? Tatmin edici bir hissiyat, çok mutluyum. Ancak benim için serüvenin yeni başladığını hissediyorum. Bana bu hazzı veren büyük kitlelere ulaşmak değil, içeriği üretiyor olmak. Sorularınıza kısa bir ara verip bu videoların size saniyeler içinde ulaşmasını sağlayan ve bana ve ekibime hızlı ve kesintisiz internet deneyimi sunan bu videonun sponsoru Türk. Keşfettiğin, gezdiğin yerlere kaç kişi gidiyorsunuz? An itibariyle alanının en iyisi olmak için çalışan 10 kişilik bir ekibimiz var.
Bizim 10 kişilik ekip var da yani biri tecavüzcü, biri psikopat, biri snipercı.
Öyle demeyelim, ciddiye alacak.
Vallahi billahi yani.
Deme öyle, sikeceğim.
Kanka deme vallahi ciddiye alıyorlar.
Yani Dızcı'ya ya ben Dızcı'ya bir şey söylüyorum. Ya diyorum ki Dızcı diyorum bak şunu şunu şöyle yapalım diyorum. Abi onu öyle yapmayalım diyor. Ya kardeşim bu ekibin baş adamı ben değil miyim şu an Dızcı? Ben değil miyim?
Evet.
Tamam. Benim istediğim olmayacak mı baba?
Sürekli de olmayacak şimdi, götün kalkmasın yani.
O zaman bu ekibi...
Sürekli de olmayacak.
Lan ben sürekli demiyorum ki.
Ha, tamam,
Ben Dızcı'ya istediğimi yaptıramıyorum ki. Dızcı bana şey diyor. Ya bro şey dün şey yazmış. Dızcı dedim kanal niye video atmadın? Dayı dün bilgisayar başına geçemedim amına koyayım falan yazıyor böyle. Ulan amcık millet o video bekliyor lan, millete ne diyecek? Millet de gelip beni sorumlu tutuyor sonra. E bu ekip olmak mı yani? Bu mu hocam burada ya? Bunu bir düzeltelim. Ben de böyle Ben de böyle bir ekip.
Ama samimi ortam.
Bedo'ya baksana amına koyayım Bedo'ya ha.
Niye ben ne yaptım?
Çocuk işi çalıştırıyor.
Şey diyeceğim, duvarı gördün mü Eray?
Ben niye yaptım?
Yo çocuk değilim ki, 18 oldum.
Duvara bak.
Duvar. Bende de var bir tane arkada. 100 bin. Geliyoruz ama bekleyin.
İnanmıyorsun.
Ve 15 farklı dilde yayın yapmak için bizimle çalışan 45 kişi de ekibimize dahil durumda. Çekimlere kaç kişi gittiğimiz
Arkadaşlar biz ekip arkadaşları arıyoruz. İlgilenen varsa mailden ulaşsın bize. Her türlü işi yapacak, her türlü işe koşarım diyen varsa bize ulaşsın hocam.
sen Özeline yazma baktın mı?
Hamallık.
Arkadaşlar çoraplarını falan çıkarttıracak.
konuya bağlı
Ona yayın sonu bak.
Sesine.
Olarak değişiyor. Genel olarak 2 veya 3 kişi gidiyoruz. Videoları çekmeden önce nasıl hazırlıklar oluyor? O süreçte ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Hazırlıklar en az bir ay öncesinden başlıyor. Vize almak, rehber bulmak, şoför bulmak, rehber İngilizce bilmiyorsa bir tercüman bulmak, eksik ekipman varsa satın alınması, araziye uygun kıyafetlerin bulunması, uçak biletlerinin alınması, rezervasyonların konaklama için yapılması ve en önemlisi işlenilecek konuyla alakalı ön araştırmaların haftalar öncesinden başlanılması ve röportaj yapılacaksa soruların hazırlanması, hazırlıkların içindeki bazı detaylar. Bir videonuz ne kadar zahmetli oluyor ve ne kadar para harcanıyor? Bir videonun araştırılması, çekimi, kurgusunun yapılması, 16 dilde üretilmesi ve diğer detaylar yaklaşık 60 gün sürüyor. Daha fazla sürdüğü de oluyor ve şimdilik video başına 10.000 ile 100.000 dolar arasında para harcanıyor.
Ne?
Oo.
Çok, çok para ya.
Video başına.
Ama oğlum bak şimdi şöyle düşünün. Bak şimdi şöyle düşünün. Adamın belgesel tarzı çektiği videolar var, tamam mı? Bunun yanında kameraman ücreti, kameramanla birlikte bir otelde kalıyorlar büyük ihtimalle. Ondan sonra yemesi içmesi, ondan sonrasında o belgesel şeyin, pardon belgesel çekmek için gerekli yerlerdeki izinler, bazı o tarihi yerlerde galiba para istiyorlar sanırım. Gider tabii oğlum.
Oğlum
şu an mesela bir bilet ne kadar? Bir bilet ne kadar ya şu an? Atıyorum mesela şu an bir ay öncesinden bakalım nereye gidelim mesela atıyorum. Nereye gitmek istesin Rüya abi?
Hindistan.
Hindistan'a gitsin bakalım bir.
Hindistan çok pahalı bu arada.
Uçak bileti diyelim mesela. Orada bir belgesel yapsın diyelim. En ucuz Hindistan uçak bileti bulalım bir.
Bakalım hocam. Ekim'de mi gidiyorduk?
Falan başlar.
Tamam, 30'da gidelim. Dönüşte 5 olsun. Bak. İstanbul Sivas mı? İstanbul. Ucuz. Bakalım ya. Adam gitti zaten. Ya oğlum örneklendiriyoruz şu an.
Belki bir daha gider.
Hani bir daha gidecek olsa.
5000 liraya gidiyormuş değil mi şimdi?
Yo,
16.000 lira. İki kişi kaç para etti burası chat?
32.
30.
32.
32.
Yani, bu arada yarım ya yani.
Bu gidiş dönüş mü bu arada?
Olabilir. Gidiş dönüş olabilir.
Yani zaten uçak biletlerinin maliyeti hani gidiş dönüş falan bir kişinin galiba bir de bu.
Çünkü sen gidiş dönüş seçtin.
İyi para yani. İyi tutuyor yani hocam.
Yani bir de mesela bir aydan önceden almazsa daha fazla tutuyor bu arada.
Evet. Bir de oha denmemesi lazım yani.
30 bin lira falan bir tanesi.
Tutabilir harbiden. Devam.
Videoyu çektikten sonra hemen dönüyor musunuz?
3-4 kişi mi gidiyoruz dedi. Oha. O zaman tamamdır.
Bazen 3-4 kişi dedi.
Yoksa oralarda biraz daha geziyor musunuz? Bazen dönüşleri bir gün geciktiriyoruz ve son günü keyif günü ilan ediyorum. Ve bu vakti aklımın ucunda kalmış olan dönmeden önce görmek, yapmak istediklerimi ayırıyorum. Ancak son zamanlarda geriye dönük bağlarımın ne kadar güçlü olduğunu tekrar keşfettim ve bir yanım bir an önce dönmek istiyor. Bize kendini anlat, çocukluğunu, yaşantını ve YouTube'a başlama sürecini. 6-7 yaşlarında hayvanlar alemine ve dünyanın farklı kültürlerine büyük ilgi duyuyordum. Köpek sahiplenmeden önce köpeklerin yaşantısıyla alakalı 220 sayfalık bir kitabı okumak o yaşlarda benim çok sevdiğim bir aktiviteydi. Dünyanın en ücra köşelerinde kalmış ülkelerin başkentlerinin neresi olduğunu bilmek, önemli şehirlerinin nüfusunun kaç olduğunu bilmek yine çok sevdiğim alanlara giriyordu. Öğrenmek ve öğrendiğim bilgiyi paylaşmak benim için hep bir tutkuydu. Daha 10-11 yaşlarındayken günlük edindiğim bilgileri yazdığım A4 formatında haber sayfalarım vardı. Bu oluşturduğum sayfaları evin duvarlarına veya kapılarına
Senin hayatın nasıl?
Hayatlarınız benziyor Eray.
Benim hayatım uyanıyorum. Uyanıyorum. Uzanıyorum. Yemek yiyorum. Yayın açıyorum. Sonra bir daha uyuyorum. Uzanıyorum. Yemek yiyorum. Yayın açıyorum. Uyuyorum. Kitap okuyorum. He, aynı.
yapıştırır ve aile
İnanmıyorlar.
Dedem bu arada maç bitti.
Ok.
üyelerinin okumasını sağlardım. Aslında o yaşlarda yayın hayatım başlamış. Üniversite yıllarımda öğrendiğim kodlama tekniklerini paylaştığım bloglarım vardı. Bilgibizden.com isminde bir web sitem vardı. YouTube'a ilk yüklediğim video 18 yaşında gitar öğrenirken amatör bir şekilde çektiğim gitar öğrenme videoları oldu.
Abi
Videoların çok hit aldığını fark edince bilgibizden.com'da paylaştığım genel kültür bilgi
Lan yazmayın lan, ban yiyeceğiniz lan.
Yazmayın.
Oğlum görmediniz mi lan bugün Twitch seyredeki yayıncıları banlıyor lan bu Twitch. Lan yazmayın lan ne olur lan. Vallahi ban yemeyin oğlum lan. Banlıyorlar oğlum, banlıyorlar. Afları yok. Kimseyle iletişim de kuramıyorsunuz. Açmıyorlar banınızda. Yazmayın.
Bilgilerini video formatına uyarlayarak 2012 yılında bu YouTube kanalını açtım. YouTube'a başlamadan önce
Bu arada chat'e abone moduna falan sakın almayın. Time atlamayın da. Bırakın o yazmayın dedikten Yazmayın dedikten sonra yazan gerizekalı varsa ban yesin yani, bu kadar basit, anladınız mı?
Yok yok, atmıyor zaten. Yok yok.
Adam eleyelim böyle böyle, sıkıntı yok.
Nasıl bir hayatım vardı? Çok meraklı, çok sosyal bir çocuktum. Lise 1'de ağır bir grip geçirdim ve hastaneye kaldırıldım. Sadece lise 1'den değil, 2'den ve 3'ten dahi birçok arkadaşım ziyaretime gelince hastanede çalışan insanlar çok şaşırmıştı. 70-80 kişinin bir çocuğun hasta olduğunda ziyaret ettiğini düşünün. Şu sıralarsa sosyal hayatımda insanlara ayırdığım vakti bilinçli olarak kıstım. Şu ana kadar gittiğin yerlerde en şaşırdığın gelenek ya da gördüğün milletlerde en değişik yaşam tarzı olan millet hangisiydi? 15 yıl önce üniversite 1'e giderken Himalaya dağlarının eteklerinde çok izole olan bir köyü ziyaret etmiştim. Kadınlar birden fazla erkekle evlilik yapıyordu. Bir kadının 2,
Bu Müge Anlı'ya çıkan
3, 4 bazense 5 kocası oluyordu. Anaerkil bir yapıya sahip olan bu köydeki ailelerin yaşam tarzı beni çok etkilemişti. O sıralar belgesel üretmiyordum. Şu anki durumundan memnun musun?
Abi hangi köy?
Hedeflerinin ne kadarını başardın ve gelecek hakkında planların nelerdir? Kanalın gidişatından memnunum. Yıllar önce koyduğum hedef sadece 1000 aboneye ulaşmaktı. Şu an 6-7 milyon civarında bir aboneye sahibim. Yabancı dillerdeki kanallarımla birlikte dünya genelinde 15 milyon abonem var. Yıllardır artık abone hedefi veya izlenme hedefi koymuyorum. Artık sadece keyif almaya ve ekibimi geliştirmeye çalışıyorum. Çok özeline girmeden nerede
15 milyon abone. Yabancı kanaldan aylık kaç bin dolar gelir chat?
Her aboneden 5 dolar kazansa.
İyi para. Yine bak dedikoduya girdik amına koyayım, dur ya.
Doğdun, büyüdün, hangi şehirlerde yaşadın? Aydın'da doğdum, Manisa ve Bandırma'da büyüdüm. Hindistan'ın bazı şehirlerinde yaşadım, İstanbul'da yaşadım, Antalya'da yaşadım.
Hemen bir social media linkleri hazırlayabilir miyiz hocam Ruhi Çenet'le alakalı bir bakalım.
Bir dönemler biraz toplumdan uzak kalmak isteyip küçük şehirlere de taşındığım oldu. Şu an İstanbul'dayım. Seni bu hayatta en mutlu eden şey nedir? Tüm ailemle birlikte keyifli bir gün geçirmek yeterli benim için. Şu aralar neyle meşgul oluyorsun? Dünyanın en az gidilen ülkesi Nauru'ya seyahat ettim yakın zamanda. Onun post prodüksiyon aşamasındayız. Daha önce dünya genelinde kimsenin, hiçbir kurumun yapmadığı çok ilginç bir belgesel paylaşılacak bu kanalda. Tehlikeli yerlere gitme kararı aldığında ailen bunu nasıl karşılıyor ve seni nasıl bekliyor?
Oğlum bir ara Ruhi Çenet abim Murat abi GFL falan arasıydı. Ne oldu lan? Düğününe falan çağırmamış galiba. Niye öyle oldu acaba? Bir şey mi oldu ya? Ben hatırlıyorsunuz değil mi o zamanları chat?
Sen dedikoducu musun?
YouTube'da videoları var. En yakın arkadaşım da video diye.
Yok lan. Ya dedikoducu falan değilim oğlum. Ne bileyim hani böyle ikisi de böyle bambaşka bir ikiliydi ya, böyle ben farklı karakterli insanları bir arada görünce benim çok hoşuma gidiyor yani.
Seni çağırmadı.
Oğlum bak sus, ondan sonra gelip yayında ağlıyor ya. <laughs> Allah Allah.
Bekliyorlar. Evden çıkarken ya dönemezsem korkusu yaşıyor musun? Tehlikeli bir yer ise gideceğim yer, bunu belli etmiyorum. Döndükten sonra haberleri oluyor. Ya geri dönemezsem gibi endişe verici unsurları o an hiç düşünmem. Sadece sonuca odaklanırım. Videoları hangi ekipmanlarla çekiyorsunuz? En çok bu sıralar Sony FX3 modelindeki
O ne oğlum?
sinema kameralarımızı kullanıyoruz. Her ışığa, ortama ve
Oğlum helal olsun, adam harbi işini yapıyor amına koyayım.
alan derinliğine uygun lenslerimiz mevcut. Hava drone'u, su altı drone'u, aksiyon kameraları, neredeyse her şeyimiz var. Aileni tanıtır mısın? Ailenle bir gününüz nasıl geçiyor? Bir kız ve bir erkek olmak üzere iki bebeğimiz var. Kızımız 24 aylık, oğlumuz ise 6
Maşallah.
Maşallah.
aylık. Eşimle vaktimizin çoğu çocuklarımıza, bebeklerimize dünyayı tanıtmak, onların deneyim edinmesine tanıklık etmek ve onlarla keyifli anlar yaşamakla geçiyor. Doğum günün ne zaman? 20 Ekim 1990. Kaç dil biliyorsun? İngilizce ve
Oğlum izlediğim YouTuber'lar böyle evlendi. Şu an arkadaşlarım da böyle evlenmeye başladı. Oğlum büyüdük lan.
Türkçe konuşuyorum fakat 8-9 farklı dildeki temel sözcükleri ve kalıpları hakimim ve dünyanın neresine gidersem gideyim bu bilgi iletişimin bir şekilde devam etmesini sağlıyor.
Vallahi büyüdük lan. Aynen öyle.
Dünyayı gezerken tanındığın oluyor mu? Ortak bir dille anlaşamıyor olsak da Singapur'da, Hong Kong'da, New York'ta, Brezilya'da, Kore'de pek çok yerde tanındığım, tanıştığım güzel insanlar oluyor. Dünyaya açılma fikri nasıl oluştu? Bu fikir kanala ilk kurduğum 2012 yılında aklımın bir ucundaydı. Fakat bu operasyonu gerçekleştirebilecek ekibi 2021 yılında toplayabildim. İlginç bir bilgi, Yakutistan'da çektiğimiz ilk video dünya genelinde toplamda 185 milyon defa izlendi. Aynı
Oo.
zamanda
TR'nin Mr. Beast.
2021 yılında bu video YouTube Türkiye tarafından yılın en iyi videosu seçildi.
3'e bak.
Yılın en popüleri, dünyanın en soğuk, camlı kız, yeni sevgilim şakası. E bizim GTA 5 nerede? Şey Baran.
O 11. oldu o.
Kanka unutmuşlar onu galiba.
11. miydi o ya?
Evet 11. o.
2022 yılında ise yılın en iyi videosu dünyanın en fakir ülkesi Burundi'de çektiğimiz
2'ye bak.
2'ye bakalım, kız arkadaşım yaşlı mı? Ha.
Enes'im yapıyor bu sporu ya.
video oldu. 2023'te de
Konuşan kediler ne alakaydı orada harbiden ya?
Nauru'da çektiğimiz videonun
Konuşanlar da var. Yaz shot ekstra. Hoş geldin bebek. Bugün sikiştin mi bakalım bebek?
oldu. 2023'te de Nauru'da çektiğimiz videonun olması muhtemel.
Merhaba orospu çocuğu. Ne yaptın bugün?
YouTube harici başka sosyal medya platformlarını aktif kullanıyor musun? Instagram kullanıyorum ve birçoğunuz beni Instagram'da takip etmiyor. Ruhi Çenet ismini
Patlak mısın bebek ne? Sen manyak mısın ya? RM Zunal.
Aklına nereden geldi <laughs> amına koyayım?
Instagram'da aratıp beni bulursanız ve takip ederseniz sevinirim. Yakın zamanda Instagram'da ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir paylaşım olacak. Diğer kanallardan en büyük farkınızın ne olduğunu düşünüyorsunuz? Perspektif, düşünce tarzı ve videolara harcanan emek süresi. Belgeselleriniz çok özel. Hiç TV kanallarından teklif geliyor mu? Evet ama istemiyorum ve bu arada yaptığımız bazı projeleri TV kanallarına veriyoruz.
Vay be.
Örneğin Amerika'da Right This Minute isimli bir TV programı bir YouTube videomuzu kullanmıştı. Yakın zamanda
Oo.
bazı havayolu şirketlerinin eğlence sistemlerinde de bazı videolarımızı izleyebileceksiniz. Paralı üyelik olan katıl butonunu göremiyorum. Kaldırdın mı? Kaldırdıysan neden kaldırdın? Herkesin dünya genelinde izleyeceği içeriklere harcadığımız enerjiyi bölüştürmek istemedim. Katıl butonunda hala üye olan bazı insanlar vardı. Bu insanlara bir noktadan sonra içerik yetiştiremedik ve yetiştiremediğimiz için geriye dönük para iadeleri gerçekleştirildi ve aynı zamanda bu üyeler arasında üye olduğunu unutan ve hala para harcayan insanlar olduğu için katıl butonunu kanaldan kendi kararımla iptal ettim. Her ne kadar bu üyeler arasında bu kanala gönüllülük esaslı destek olmak isteyen
Adam paranın amına koyuyor. DCC ne diyorsun ya?
üyeler olsa da doğru olan karar katılı silmekti.
Oğlum adam sırrı çözdü la.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Tamam adam para kazanıyor da ama adam hakkını vererek yapıyor yani bunu, anladınız mı? Yani paranın amına koyuyor. Hani sanki bir böyle bir şey bir hani biraz bir cephe almış gibi konuştun geldin bana. DCK, YNK falan sana diyorum bak.
Yarın öleceğini öğrenseydin bugün ne yapardın?
Yapmıyor.
Sonsuz anılar yaratırdın. İç dünyanda kendini kaç yaşında hissediyorsun? 33, yani şu an içinde bulunduğum yaş. Karmaya inanır mısın? Karma belirsizlikle giydirilmiş bir masaldan ibaret. Evren bizim hakkında kanunlar saptayabileceğimiz basit bir özne değil. Bu hayatta daha gerçekçi olmak lazım. Yabancı YouTube dünyasına nasıl girdin ve ne tip tekniklerle kanallarını büyüttün?
Oo.
Bu videoda teknik detaylardan bahsedecek olursam bu videonun süresi saatler alır. Belki de çekimler günler boyunca
Evet, bunu bu arada ben de buradan duyuruyorum. Ben de kendi YouTube kanalımı videoların süresini kısaltacağım. Açıklıyorum bunun sebebini. Chat, ben bugün Baran bana bir şeyler gösterdi. Ya Baran açtı, tamam mı?
Nereden aklına geldi ya?
Benim GTA 5 videosunu bildiniz. Bildiniz o, bildim diyeyim mi? Abi video 1,5 saat, yani bazıları 2 saate yakın.
Bildim.
Videonun sizce kaç dakikası izlenmiştir 1,5-2 saatten?
Yarım saat.
Kaçtır sizce?
20, 20 dakika.
15 dakikası.
Abi 19 dakikası falan izlenmiş 1,5 saatlik videonun. Sonra FIFA'ya girdik. FIFA videosu da 2 saatlik bir video. Amına koyayım millet 19 dakika izlemiş. Yani
Abi yemek yerken izliyorlar herhalde.
Yani demek ki o aslında geçiş yerleri falan İnsanlar aslında bir nevi aslında orada bir video salıyormuş ya.
20 dakika.
Bak bunlar da önemli. Yarın bir gün YouTube'a girecek arkadaşlar bunları da bilin.
Aslında salıyordan ziyade Eray cidden yemek yerken yemeğin bittiği an ben videoyu kapatıyorum.
Evet.
Yani chat, siz de öyle yapıyor musunuz?
Ama Ben
Ben öyle yapıyorum yani.
Bende bir de şey var. Video akıcı olmazsa mesela ben onu da kapatıyorum harbiden. Mesela o da var. O da önemli bence. Yani şu an birçok ya Mr. Beast'in bence en çok izlenmesinin sebebi videosu çok akıcı oğlum adamın. Ama dediğim gibi yani onu en minimalist seviyeye indireceğiz artık. Okey. Devam.
Devam ediyor olur. Temel
Bak, bunu öğrenin tam yarın bir YouTube'a girin bak, daireden son çıkan kazanır atarsınız falan. Öğrenin bunları.
Olarak ana kanalımın kataloğundan başarılı olacağına inandığım 23-24 videoyu seçtim.
Tamam abi.
Ve bunları sıfırdan kanalları açarak yükledim ve bu ülkelerde hiçbir kitlem ve
Sen kazandığın paranın hakkını veriyor musun? Valla günün pardon 30 günün 25-26 günü yayın açıyorum. Hani insanları da bir nebze olsa eğlendirdiğimi düşünüyorum. Onun haricinde yani farklı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Hani farklı bir şeyler yapmaktan kastım hani sadece nasıl derler oyun oynayarak değil, hani böyle bazı insanlarla tanışıp bir şeyler yapmaya falan da yapıyorum aynı şekilde. Yapmıyoruz. Arkadaşlar şu an trollemenin bence bir anlamı yok diye düşünüyorum ben. Yani ayda 110